Sevgili veliler, dünyanın en büyük bilişim teknolojileri şirketlerinden biri olan I B M şirketinin iki bin yirmi üç yılına dair yaptığı bir araştırma yayınlandı. Amerikalı şirket üst düzey yöneticilere ve çalışanlara günümüz iş dünyasında en kritik becerilerin hangileri olduğunu sordu. Dünya çapında yapılan araştırmada ilk üç sırada hangi beceriler yer aldı biliyor musunuz? Birinci sırada zaman yönetimi ve önceliklendirme yeteneği, ikinci sırada takım ortamlarında etkin bir şekilde çalışabilme yeteneği, üçüncü sırada ise etkili iletişim yani özgüvenli iletişim yer aldı. iki bin on altı yılında yapılan aynı araştırmada bilim, teknoloji, matematik, mühendislik gibi sayısal beceriler ilk sıralarda yer alırken iki bin yirmi üç yılında bu yerini zaman yönetimi ve özgüvenli etkin iletişime bırakmıştır. Evet, dünya hızla değişiyor. Bu değişime ayak uydurmak ve çocuklarımızı geleceğe etkin bir şekilde hazırlayabilmek için dünyadaki değişimleri göz ardı edemeyiz, etmemeliyiz de. Figen Eğitim Kurumları olarak öğrencilerimizin sayısal becerilerini desteklemenin yanında elbette onların sosyal gelişimlerini sağlayacak aktiviteler ve etkinlikler de yapıyoruz. Peki neler yapıyoruz? Yapılacak etkinliklerin tamamının planlamasına öğrencilerimizi de dahil ediyoruz. Fikirlerine verilen değeri gören öğrencilerimiz daha yaratıcı düşüncelerle karşımıza çıkıyorlar. Yaptığımız tüm etkinliklerde başrollerde öğrencilerimiz vardır. Düzenlenen Türkçe ve İngilizce münazaralarda öğrencilerimiz düşüncelerini rahat bir şekilde ifade edebilmektedirler. Söyleşi ve seminerler aracılığıyla öğrencilerimizi uzman kişilerle buluşturup onların bilişsel ve kişisel gelişimlerine katkıda bulunuyoruz. Dolayısıyla Figen Eğitim Kurumları olarak düşünen, araştıran, üreten nesiller yetiştiriyoruz. Geleceğe yön verecek olan çocuklarımızı dünyadaki yenilikleri ve gelişmeleri takip eden eğitim anlayışımızla hayata hazırlamaya devam edeceğiz.